Bu bölümde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Cevşenül Kebir isimli duasıyla alakalı bazı değerlendirmeler yapacağız. Cevşen kelime itibariyle zırh anlamında ve e, rivayete göre e, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cebrail Aleyhisselam geliyor, zırhı çıkar, bunu oku diyor. Ehl-i Beyt e, imamlarından Zeynel Abidin'den bu rivayet edilmiş. Cevşen ehl-i sünnetin hadis kaynaklarında yer almıyor. Ama ehl-i sünnetten olan Ahmet Ziyaeddin Gümüşhanevi Mecmuatü'l Ahzab isimli kitabında buna da yer vermiş. Ve özellikle Bediüzzaman'ın tavsiyeleriyle okuması, etrafındakilere tavsiyesiyle gittikçe dalga dalga geniş bir şekilde Sünni camiada da okunan bir duadır. Ve Cevşen yüz bölümden meydana geliyor. Her bölümde Allahu Teala'nın isimlerinden on tanesi zikrediliyor ve böylece bin bir isimle Cenab-ı Hakk'ın yad edilmesi ve ondan talepte bulunulması bu Cevşen duasında görülüyor. Cevşen duası rivayet yönüyle eleştirilebilir. Yani sahih kaynaklarda yok denilerek eleştirilebilir. Ama mana yönüyle bunun en güzel dualardan biri olduğunda asla şüphe yok. Ben şahsım itibariyle şöyle değerlendiriyorum. Allahu Teala buyuruyor ki: وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Allah'ın Esmaül Hüsnası vardır. Onlarla ona dua ediniz. Esmaül Hüsna Allah'ın kemalatının ünvanları. Rahman, Rahim, Alim, Hakim, Gafur, Rahim gibi Allahu Teala'nın isimleri. Allah lafzayı celali Allah'ın zatına alem, yani zatının ismi. Diğerleri ise onun e, ünvanları ve onun icraatıyla alakalı isimleri. Dolayısıyla e, bizler dualarımızda Cenab-ı Hakk'a isimleriyle de dua ediyoruz. Allah zaten böyle istiyor bizden. Diyelim günahlarımızın bağışlanmasını isterken Ya Gaffara Zunub, ey günahları bağışlayan diyoruz. Ayıplarımızın örtülmesini isterken Ya Settaral Uyub, ey ayıpları örten diyoruz. Daha diğer isimleri durumumuza uygun bir şekilde, diyelim şifa talep ederken Ya Şafi gibi bu şekilde o isimlerle Allah'a dua etmekteyiz. Ve e, Cevşen'in e, onar dilimlik bölümlerinin sonunda şu ibare yer almakta. Sübhaneke, yani Allah'ım seni tenzih ederiz. Ya la ilahe illa ente, ey kendinden başka ilah olmayan, el aman el aman.
El aman Türkçe'de de kullandığımız manasıyla hallisna minennar, cehennem ateşinden bizi halas et. E, ilk otuzluk bölümde böyle geçiyor. Sonraki e, bölümde altmışa kadar ecirna minennar ve altmıştan doksana kadar neccina minennar. Ecirna koru, neccina necat ver anlamında. Ve burada hem tevhidi ilan var. La ilahe illa ente demek suretiyle ve ente denilerek Allah'a hitap ediliyor. Çünkü duada Allah'a hitap edilir. Ve şu manada diyelim ki Allah e, merhamet edendir. Böyle dediğimizde gıyabı olarak anlatmış oluruz. Ama ey merhamet eden Allah'ım dediğimizde ona hitap ederiz ve duadaki üslup hitaptır. Burada da hitap var. El aman el aman, yani senden aman diliyoruz. Hallisna, bize halas ver ve ecirna, bizi koru ve neccina, bize necat ver. Minennar, cehennem ateşinden bizleri koru. Bunun tabi böyle tekrar edilmesi bize aynı zamanda şunu da gösteriyor. İnsan nev'inin en önemli problemi, en büyük meselesi cehennem ateşinden kurtulmaktır. Bu cevşenin tekrarlanan bu kısmında hem tevhidi ilan, hem Allah'a hitap, hem eleman diyerek ona sığınmak, hem de cehennem ateşinden korunmayı talep etmek bulunmakta. Cevşen esas itibariyle Kur'an'a dayanır. Yani Cevşen'deki isimleri Kur'an'da görebiliriz. Ancak Cevşen'de bir nevi bir tasnif var ve belli gruplar halinde Esma-i İlahiye nazara verilmiş. Ben Cevşen'in Kur'an'a dayandığını gösterme babında altmış birinci bölümü örnek olarak vermek istiyorum. Burada mesela Ya men yugallibul leyle ve nahar, ey gece ve gündüzü çeviren, Ya men halaka zulümat ve nur, ey karanlıkları ve nuru yaratan, Ya men ceale zille vel harur, ey gölge ve sıcaklığı var eden, Ya men sahhara şemse vel gamar, ey güneş ve ayı itaat ettiren, Ya men halakal mevte vel hayate, ey ölümü ve hayatı yaratan, Ya men lehul halgu vel emr, ey yaratma ve emir ona ait olan, Ya men lem yettehiz sahibeten ve la velede, ey eş ve evlat edinmeyen, Ya men lem yekun lehu şerikun fil mülk, ey mülkünde hiçbir şeriki, ortağı bulunmayan, Ya men lem yekun lehu veliyyun minezzul, ey ihtiyaç kaynaklı bir velisi olmayan, Ya men lehul havlu vel kuvve, ey havl ve kuvvet kendisinin olan.
Subhaneke ya la ilahe illa entel aman el aman neccina minen nar. Ey kendisinden başka ilah olmayan Allah'ım, seni tenzih ederiz. El aman el aman, bizleri cehennem azabından kurtar. Buradaki bu ibareler Kur'an ayetlerine dayanıyor ve e, ben buraya mealen bunları aldım. Mesela ey gece ve gündüzü çeviren, bu yukallibullahu leyle ve nahar oradan e, alınmış. Ey karanlıkları ve nuru yaratan, ya men ceale zille vel harur. Bu da işte yine En'am suresi birinci ayetten e, alınan bir ifade. Daha diğerleri bu şekilde ayetlere dayanmakta. Yani bunların her birisini e, ana hatlarıyla ya aynen ibare olarak veya mana muhteva olarak ayetlere dayandırmak mümkün. Cevşen'in kırk yedinci bölümü Allah'ın Nur isminin bir açılımı. Allah nurdur. Allah nuru semavati vel ard. Nur suresinin otuz beşinci ayetinde Allah göklerin ve yerin nurudur diye geçmekte. Gerçi nur doğrudan Allah'ın bir ismi midir değil midir? Bunun tartışmaları da yapılmış. İmam Gazali gerçek nur Allah'tır. Diğer nurlar ondandır. Gerçek vücut Allah'ın olduğu gibi diğer varlıklar ona ayna olması misali kainattaki bütün nurlar Allah'ın nur isminden gelmektedir. Bunu Mişkatül Envar isimli kitabında harika bir şekilde açıklıyor. Ancak e, Hamdi Yazır e, bunları naklettikten sonra Gazali'nin bu nurlu sözleri çok hoştur. E, buna dikkat çekiyor ama ardından ve ceale zulümâti ve nur, Allah e, zulümatı ve nuru kıldı, e, meydana getirdi gibi o ayetlerden hareketle Allah'ın ismi değil noktasında öyle bir değerlendirme yapıyor. E, anladığım kadarıyla Gazali'nin değerlendirmelerini ben daha esaslı buluyorum. Ve nur Allah'ın isimlerinden. Ve e, Cevşen'in kırk yedinci bölümü Allah'ın Nur isminin bir nevi açılımı. Ya Nuran Nur, Ya Munevviren Nur, Ya Musavviran Nur, Ya Haligan Nur, Ya Mugaddiran Nur, Ya Mudebbiran Nur, Ya Nuran Gable Külli Nur, Ya Nuran Bade Külli Nur, Ya Nuran Fevga Külli Nur, Ya Nuran Leyse Mislehu Nur. on tane nurla alakalı isim burada geçiyor.
Ya nuran nur, ey nurların nuru. Ya münevviren nur, ey nura nur veren. Ya musavviran nur, ey nura suret veren, şekillendiren. Ya halikan nur, ey nuru yaratan. Ya mukaddiran nur, ey nurun mukaddiri, onu takdir eden. Ya müdebbiran nur, ey nurun müdebbiri, onun tedbirini gören. Ya nuran gable külli nur, ey her nurdan önce gelen. Ya nuran bade külli nur, ey her nurdan sonra yine var olan. Ya nuran fevga külli nur, ey her nurun fevkinde olan. Ya nuran leyse mislehu nur, ey kendisine denk bir nur bulunmayan. Subhaneke ya la ilahe illa ente eleman eleman. Seni tenzih ederiz ey kendinden başka ilah olmayan. El aman el aman. Ecirna minen nar, bizi cehennem ateşinden koru. Burada ve nurun bu şekilde bir nevi tafsilatının yapılması gayet güzeldir. Ve Allah bedi'us semavat vel ard, nurus semavat vel arttır. Göklerin ve yerin hem bediidir hem de nurudur. Ve nur Allah'ın isimlerinden ve bütün nurlar da Allah'tandır. Mesela güneş gökyüzünde Cenab-ı Hakk'ın nur isminin kesif bir ayneciği durumundadır. Güneş misal daha diğer ışık saçan, nur saçan neler varsa bunlar Allah'ın nur ismine ayna olmuşlardır. Öte yandan insanın kalbindeki iman nuru, zihnindeki bilgi nuru, kalbindeki marifet nuru, muhabbet nuru gibi bütün bu nurlar hepsi Allah'tandır. Nitekim Peygamber aleyhissalatü vesselam Allahu Teala'dan çok cihetle nurlar istiyor. Allah'ım diyor, sağımı nurlandır, solumu nurlandır, önümü nurlandır, arkamı nurlandır, dışımı nurlandır, içimi nurlandır ve nefsimi nurlandır ve nurumu ziyade kıl. Bu mealde Peygamberimizin nurla alakalı çok güzel talebi de bulunmakta. Cevşen'in elli üçüncü bölümü ise Allah'ın Rab isminin bir açılımı gibi. Yani Allah Rab'dır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Fatiha'da Rab ismini görmekteyiz. Alemlerin Rabbi. Ve ilk sure Fatiha'da Rab geçtiği gibi son sure Kul e'udhu bi Rabbin Nas, insanların Rabbi unvanıyla orada da Cenab-ı Hakk'ın yine bu ismi geçmekte. Yani Allah alemlerin Rabbidir. Bu makro alem, bütün alemin Rabbi. İnsanda mikro alem, küçük alem. İlk surede makro alem nazara verilmiş. Allah onların hepsinin Rabbi. Son surede de Rabbün Nas, insanların Rabbi.
Ve Kur'an-ı Kerim'de daha Rab ile alakalı, Allah'ın Rab ismiyle alakalı Rabbi Musa ve Harun gibi ibareler geçmekte. Musa'nın, Harun'un Rabbi, göklerin, yerin Rabbi gibi. Cevşen'de ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'ın Rab ismini daha mufassal bir şekilde şu ibarelerle bildiriyor ve o ibarelerle Allah'a sesleniyor. Ya Rabbel cenneti ve nar, ey cennet ve cehennemin Rabbi. Ya Rabben nebiyyine vel ahyar, ey enbiya ve ahyarın, hayırlı kulların Rabbi. Ya Rabbes sıddıkîne vel ebrar, ey sıddıkların, ebrarın, iyi insanların Rabbi. Ya Rabbes sığar vel kibar, ey küçüklerin, büyüklerin Rabbi. Ya Rabbel hububu vel esmar, ey hububatın, taneciklerin ve meyvelerin Rabbi. Ya Rabbel enhar vel eşcar, ey nehirlerin, ağaçların Rabbi. Ya Rabbes sahara vel gufar, ey sahraların, çöllerin Rabbi. Ya Rabbel abidi vel ahrar, ey kölelerin, hürlerin Rabbi. Ya Rabbel i'lan vel israr, ey açık ve gizli şeylerin Rabbi. Ya Rabbel leyli ve nahar, ey gece ve gündüzün Rabbi. Subhaneke ya la ilahe illa ente. Ya Rabbi seni tenzih ederiz. Senden başka ilah yok. El aman el aman ecirna minennar. Bizleri cehennem ateşinden koru. Burada da gayet net bir şekilde görmekteyiz. Allahu Teala Rab ünvanıyla anlatılmakta ve Rab isminin bir açılımı burada yapılmakta. Demek ki gerçekten de Cevşenül Kebir Kur'an'dan alınma bir dua ve Kur'an'daki esmanın gruplandırılarak bir nevi tasnifi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde Cenab-ı Hakk'a münacatta bulunmuş ve ümmete de bunu bir miras olarak bırakmış.